Dün gece saat dört buçuk gibi başlayan şiddetli bir yağmur vardı. İşte sabah saat dokuz buçuk ona kadar devam etti. Korkutucuydu. Gök gürlemeleri, işte e, seller, sıkıntı oldu. Bayağı bir sel geldi. Sevindirici olay işte can kaybının olmaması bildiğim kadarıyla. Ama e, şehir bayağı bir sıkıntı yaşadı. Bütün altyapılar patladı. İşte logarların tıkalı olması, suyun e, tahliye edilememesi, bu tür sıkıntılar oldu. Bir daha e, inşallah böyle sıkıntılar yaşamayız diye ümit ediyorum. Yani e, sonuçta yokuş bir şehirde yaşıyoruz. Bunun mutlaka tedbirlerinin alınması gerekiyor. İnşallah bunu da e, gözlemlerler. Bundan sonra da böyle bir şeyler yaşanmaz diye ümit ediyorum tekrar.
Ben burayı görmedim de öbür tarafta sel bastı ya.
Nasıldı?
Çok kötüydü.
Ses, arabalar falan kaldı mı?
Çok. Evet, arabalar kaldı. Tam beş saat arabalar kaldı caddenin ortasında. İşte Erzurum'dan yani böyle şey on beş senedir gidir gelirim çocuğumun yanına. Ben ilk defa gördüm bu seli.
Bu kadar.
Çok daha etkili. Evet, ben sabah altıda geldim. Yani saat on falandı. Suyu bir şekilde tuttuk ama ondan sonra artık e, kontrolden çıktı su.
Ne kadar bu su? Kaç santim?
Yaklaşık şimdi benim iki mağazam var. Bir arada bir burada. Buradaki su altmış santim civarındaydı. Aradaki mağazamızın e, yaklaşık şöyle söyleyeyim bir metreydi aradaki.
Ne kadar zararınız oldu sizin bu sene selde?
Yani daha başlamadık onu şey yapmaya ama bayağı var. Ya ona yani zayiata mı bakalım? Şimdi temizlikle uğraşıyoruz. İş yapma durumum var. Ne yapacağız bilmiyorum. Gerçekten zorundayız.
Ma- malzemeleri de çıkarttığınız yerde zarar gören.
Çıkartmaya devam ediyoruz.
Soğuk falan.
Santim, kırk beş santim su var bu dükkanın içerisinde.
Ne kadar zararınız oldu ortalaması?
E, bir buçuk iki milyardan fazla zararım var ya. Zaten uğraşıyoruz. Bu üçüncü yani. Dördüncü oldu neredeyse. Yazık değil mi bizlere yani?
Bugün ne yapıyorsunuz? Sudan etkilenen malzemelere
E ne yapalım? Malımızı kurtarmaya çalışıyoruz yani. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz yani. E daha yüksek, daha çok ciddi zararımız var. Yani temizlikçi bir şey olduk yani ya. Mallarımız zayiat, milyonlarca hasarımız var. İşler açısı.
Mahvoldu, mahvoldu. Sanayi bitirdi var.
Bizim logoyu göstermiyorsun.
Tamam.
Kenarı göster. Benim, benim şeyimi göster. Ayaklarımı göster, suratımı gösterme. Gel iş yerini göster. Mağazanın iş yerine gel. İş yerine gel. İş yerine gel. Tamam, kenara çek. Tamam. Bu kadar. Bu kadar daha çekmeyeceğim. Şimdi git abi kenarlara. Bizim, bizim logoyu gösterme.
Tamam.
İş bitiyor çok ya. Tamam çekiyor.
Çabuk çabuk çabuk. İlerle.
Bak o tarafa da o kadar gidemiyor.
Yavaş yavaş git de.
Ayağımda ayakkabı var bak.
İlerle Mustafa, ilerle, bir şey olmaz, ilerle. Ver telefonu bana.